Merhaba arkadaşlar, SQL eğitimine hepiniz hoş geldiniz. Ben Burak Hak. Bu eğitimde temel SQL komutlarını ve bu komutların işlevlerini uygulamalı olarak işleyeceğiz. Sizler için oluşturduğum ve çalışmalarımızı yürüteceğimiz bir kütüphane veri tabanı hazırladım. Bu veri tabanını sizlerle de paylaşacağım. Bu veri tabanının hikayesi şöyle. Öğrenciler kütüphaneye giderek okumak istediği kitabı alıyor ve kütüphane görevlisi de bu işlemi kayıt altında tutuyor. Temel olarak kitap, yazar, öğrenci ve işlem tablosu olmak üzere 4 farklı tablomuz bulunmakta. Tabloların içerisinde ne var? Hızlıca bakalım. Daha sonra eğitimimize yavaştan başlayalım. Öncelikle bir yazar tablomuz var. Bu yazar tablosunun içerisinde ID alanımız var. Yazarın isminin, soy isminin ve doğum yılının yer aldığı bilgilerimiz mevcut. Daha sonrasında kitap tablomuz mevcut. Kitap tablomuzda ise yine kitabın ID'sinin yer aldığı, kitabın isminin yer aldığı, hangi yazar tarafından yazıldığı, yayım yılı ve kitabın şu anda kütüphanede müsait olup olmadığı bilgisinin yer aldığı kolonlarımız mevcut. Daha sonrasında Borrowed Books dediğimiz aslında kütüphane görevlisinin yapmış olduğu işlemlerin bilgilerinin yer aldığı tablomuz var. Buraya baktığımız zaman yine tablonun kendisine ait bir ID'si var. İşleme tabi tutulan öğrenci bilgisi var. İşleme tabi tutulan kitabın bilgisi var. Ve kitabın ödünç alındığı, yani teslim alındığı tarih ve iade edildiği tarihin yer aldığı bilgilerimiz mevcut. Son olarak da öğrenci bilgilerimizin yer aldığı tablo var. Öğrencimizin ID'si, ismi, soy ismi ve üniversiteye ya da kampüse başlangıç yılı, giriş yılı olarak yer alan bilgilerimiz bulunmakta. Tablolarımızı bu şekilde ifade edebilirim. Dediğim gibi bu tabloları ve tabloların içerisinde yer alan verileri sizlerle script olarak paylaşacağım. Hepimizde aynı tablolar ve aynı veriler olacak ve uygulamalı olarak bu tablolardan verilerimizi SQL aracılığıyla kontrol edeceğiz, görüntüleyeceğiz, değiştireceğiz. Eğitimi bu şekilde yürüteceğiz. SQL dediğimiz Structured Query Language, yani yapılandırılmış sorgu dili anlamına geliyor. Verileri yönetmek ve tasarlamak için kullanılan bir dildir.
SQL deyince aklımıza ilk select ifadesi geliyor. Select ifadesi neye işe yarıyor? Tablomuzdaki verileri görüntülemek için kullanılıyor. Bütün kolonları da görüntülemek isteyebilirim. Birkaç kolonu da görüntülemek isteyebilirim. Tek bir kolonu da görüntülemek isteyebilirim. Ama görüntülemek istediğim noktada select ifademi yazmak zorundayım. Select'im buna yarıyor. Örnek verecek olursak hemen bir soru yapıştıralım buraya. Öğrenci tablosundaki tüm alanları listeleyin demiş. Şimdi tüm alanları listeleyin dediği için benim burada bir select yazmam gerekiyor. Tüm alanları ifade eden bir karakterimiz var. Yıldız karakterimiz. Yıldız karakterimiz şunu anlatıyor. O tablodaki bütün alanları ben getireceğim diyor. Yıldızdan sonra öğrenci tablosu dediği için from ifademi yazıyorum. From'dan sonra da tablo ismimi yazıyorum. Bu sorgumu çalıştırdıktan sonra öğrenci tablosundaki bütün alanları, bütün kolonları listelemiş oluyor. Gördüğümüz gibi az evvel tablonun üzerine tıklamıştık. Tablonun üzerine tıkladığımızda datayımızı görüyorduk burada. Bunu şimdi SQL ile yapmayı öğrendik. Sorgu yazarak yapmayı öğrendik. Bir örnek daha yapalım. Hemen örneğimizi ben yapıştırıyorum buraya. Öğrenci tablosundaki öğrencinin adını ve soyadını listeleyin demiş. Burada yukarıdaki sorudan farklı olarak, tüm alanlardan farklı olarak sadece iki kolonu görmek istediğini söylüyor bana. İki kolonu görmek istediği için burada yıldıza ihtiyacım yok. Yine select'imi yazıyorum. Select'imi yazdıktan sonra öğrencinin adını ve soyadını belirten kolonların ismini yazıyorum. Adı first name'di. Virgülle ayırıyorum. İkinci kolonumu yazıyorum. Last name. Tekrar from ifademi yazıyorum ve tablomun ismini buraya yazdıktan sonra sorgumu çalıştırıyorum. Bu sefer sadece öğrencimin adını ve soyadını görüntüleyeceğim. Evet, sonuçta gördüğünüz gibi. Bir örnek daha yapalım. Üçüncü örneğimizi de buraya yapıştıracağım. Kitap tablosunda kitabın ismini ve müsaitlik durumunu listeleyin. Şimdi kitap tablomu ben hatırlamıyorum. Şuradan hemen bakabilirim. Ama artık SQL kullanmayı öğrendim, sorgu yazmayı öğrendim. Bir kitap tablomdaki kolonları, bütün kolonları listelemek istiyorum. Çünkü kolon isimlerini şu anda hatırlayamıyorum. Kitap tablom books'tu. Select from books yazdım. Sorgumu çalıştırdığımda kitap tablomdaki bütün kolonları listeleyecek. Book ID'm var, title'ım var. Kitabın ismi title. Evet, title'ımı alacağım. Aynı zamanda is available kolonumu alacağım. Çünkü bu kütüphanedeki müsait olup olmadığını belirten bir kolondu. Burada title'ımı aldım. Virgül koydum. Is available.
Yazdım. Sorgumu çalıştırdıktan sonra aslında soruma cevap olarak iki kolonu listelemiş olacağım. Select'imiz dediğimiz gibi tablomuzdaki verileri görüntülemek için kullanılıyor. Şimdi select'ten farklı olarak biz verilere belirli filtreler de uygulayabiliriz. Bu belirli filtreleri uygulamak için where ifadesini kullanıyoruz. Where ile ilgili örneklere başlayalım. İlk örneğimizi tekrar buraya yazıyorum. Şuraya da verdiğim karışıklık olmasın. Evet, ilk örneğimiz doğum yılı 1950'den sonraki yazarları listeleyin. Yani 1950'den sonra doğan yazarları listeleyeceğiz. Yazar tablomu hatırlamıyorum. Yazar tablomu bir select yıldız from yapıyorum. Hangi kolonlarım vardı, hangi kolonlarım üzerinde işlem yapacağım ona karar vereceğim şu anda. Yazar ID'm var, ismim var, soy ismim var ve doğum yılı var. Şimdi doğum yılı 1950'den sonraki yazarları listeleyin dediği için benim burada bir filtreleme işlemi yapmam gerekiyor. Birth year kolonu üzerinde bir filtreleme işlemi yapacağım. Filtreleme işlemini yapmak için select from authors dedim. Bütün verilerimi çektim. Where diyorum. Şartımı yazacağım. Where diyorum. Hangi kolon üzerinden şart oluşturacağım? Doğum yılı yani birth year. Birth year'ımı yazıyorum burada. Büyüktür dedim. Büyüktür işaretimiz, küçüktür işaretimiz de var. Bunları daha sonrasında işleyeceğiz. Büyüktür dedim 1950. Burada bana 1950'den sonra doğan yazarları getirmesini bekliyorum. Sorgumu çalıştırdım. Evet, iki tane yazarım benim için döndü. Bir tanesi 1975'te doğmuş, bir tanesi de 1955'te doğmuş. Bir örnek daha yapalım. Where'le ilgili. Müsait olmayan kitapları listeleyin. Kitap tablomda benim müsaitlik alanım is available alanımda. Şimdi burada select from books diyorum. Yine kitaplarıma select attım. Bütün alanları göreceğim. Where diyorum, şartım var. Müsait olmayan kitapları diyor. Müsait olmayan kitapları ben is available kolonunda tutuyordum. Burada 1 ya da 0 vardı. 1 müsait olan kitapları ifade ediyordu. 0 da müsait olmayan kitapları ifade ediyordu. Müsait olmayan kitapları listeleyin dediği için is available'ı 0 olan kitapları getirmemi istiyor. Bu sorgumu çalıştırdığım zaman aslında müsait olmayan kitapları, bütün 0 olan kitapları ben getirebiliyorum. Yani bu kitapların artık öğrenciler tarafından alınması mümkün değil. Çünkü kitaplar müsait değil ya da stokta yok gibi bir anlam çıkarabiliriz. Bir örnek daha yapalım where'le ilgili. <clears throat> Başladığı tarih 2000'den önce olan öğrencileri listeleyin. Öğrenci tabloma tekrar bir select atıyorum. Başladığı tarih kolonu üzerinden işlem yapacağım. O kolonun ismini şu anda görüntüleyeceğim. Begin year diye bir alanımız var. 2000'den önce. Yine bir koşul ifadem var. Verimi yazıyorum buraya. Begin year küçüktür dedim. 2000'den önce diyor. 2000'i buraya yazıyorum. Ve 2000'den önce başlamış öğrencileri bana listeleyecek. Şöyle şunu da yukarıya kaldırıyorum. 2000'den, hepsi 2000'den önce gördüğünüz gibi herhangi bir 2000 ya da 2000 sonrası başlamış yılı olan öğrenci yok. Where tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Tablomuzdaki verilere belirli filtreler uygulamak için kullandığımız bir ifade. Şimdi group by ifadesini anlatacağım. Group by ifadesi aslında adından da anlaşılacağı üzere bir gruplama yapıyor. Sonuç kümesini bir veya birden fazla göre bir veya birden fazla kolona göre grupluyor. Genellikle aggregation diye ifade ettiğimiz aslında kümeleme fonksiyonlarıyla kullanılıyor. Önce group by'dan önce sık kullandığımız aggregation yani kümeleme fonksiyonlarına göz atalım. Bir count fonksiyonumuz var. Şöyle. Count fonksiyonumuz ne işe yarıyor? Bir tablodaki satırları saymak için kullanılıyor. Ben count'tan sonra sayı döndürüyorum. Sum'ımız var. Summation'dan geliyor. Toplama demek. Bir tablodaki istenilen alanlar üzerinde toplam değeri getirmek için kullanılıyor. Daha sonrasında AVG var. Average'ın kısaltması. İstenilen alanlar üzerinde ortalama değeri getiriyor. Min var. Minimumun kısaltması. Bu da adından da anlayacağı üzere en minimum değeri, en küçük değeri getirmek için kullanılıyor. Bir de max'ımız var. Minimumun tam tersi en büyük değeri, en yüksek değeri getirmek için kullanılıyor. Evet, örneklerle devam edelim arkadaşlar. Bu kümeleme fonksiyonlarını daha iyi anlamak adına birkaç örnek çözelim. Örneklerimi ekrana yapıştırıyorum. Sistemde kaç adet öğrenci olduğunu listeleyiniz. Şimdi bir adet bilgisi, bir sayı bilgisi istediği zaman benden benim direkt count fonksiyonuma başvurmam gerekiyor. Kaç adet öğrenci olduğunu listeleyiniz dediği için de öğrenci tablomdaki aslında satır sayılarını istiyor benden. Bunun için yine bir değer döndüreceğim.
O yüzden select ifademi yazıyorum. Select'ten sonra normalde yıldız yazarken tüm alanları, tüm verileri listeliyordum ama burada herhangi böyle bir şeye ihtiyacım yok. Sayı istediği için benden count fonksiyonumu parantez açıp yıldız koyup bana bu tablodaki bütün verileri say ve bana bir değer döndür diyorum. From yine hangi tablodan çekeceğim? From ifademi yazdım. Öğrenci tablomdan çekeceğim. Bunu çalıştırdığım zaman aslında şöyle çalıştırayım. Öğrenci tablomda 50 adet satır varmış. Yani benim sistemde toplamda 50 adet öğrencim varmış. Yorumunu buradan çıkarabilirim. İkinci örneğimizde en genç yazarın doğum yılını getiriniz. Şimdi yazar tablosuna bir select atalım. Neden select atıyorum? Hangi kolon üzerinden işlem yapabilirim'i cevaplamak için select atıyorum. Şimdi en genç yazarın doğum yılını getiriniz. Şimdi benim burada author ID'ye göre bir işlem yapmam mantıksız olur. İsme ve soy isme göre de bir işlem yapmam mantıksız olur. Ama çok güzel kolonum var. Birth year kolonum, doğum yılı. En genç yazar dediği için günümüz tarihine en yakın tarihi, yıl bilgisini getirmem gerekiyor. Burada da az evvel anlattığımız min max fonksiyonlarına gideceğim. En yüksek ve en düşük değeri bulmak için. Ama en genç yazar dediği için ben burada select from authors yerine, yıldız from authors yerine max ifademi kullanmak durumundayım. Max'tan sonra hangi kolonumun hangi değerini, en yüksek değerini getireceğim sorusu da kolon ismimi burada yazıyorum. Birth year. Şu kolondaki en yüksek değeri bana döndür. Bu sorgu o işe yarıyor. Çalıştırdığım zaman aslında en genç yazarım benim 1977 yılında doğmuş yazarım. 1977'yi buldum. Burada az evvel yukarıdaki where koşulunda bu yazarın adını soyadını getirmek istiyorum. Where koşul yazacağım. Birth year eşittir 1975. Bakalım hangi yazarmış bu? Evet, bir tane yazarımız varmış. 9 ID'li yazar Eiichiro Oda. Birth year'ı, doğum yılı 1975. Böylelikle aslında en genç yazarın hem doğum yılını getirdik hem de daha sonrasında yukarıda öğrenmiş olduğumuz where koşulunda bu doğum yılını yazarak yazarın tüm bilgilerini ekrana yazdırdık. Üçüncü örneğimizde yayım tarihi en eski olan kitabın yayım tarihini listeleyiniz demiş. Kitapla ilgili bir bilgi arıyorum. Direkt kitap tabloma Bir select yazıyorum. Hangi kolon üzerinden işlem yapacağımı teyit etmek adına bir select yazıyorum. Şunu biraz yukarıya kaldırabilirim. Evet, yayım tarihi en eski olan kitabın yayım tarihini listeleyiniz. Şimdi kitap tablomda bu kaydım var. Hani burada herhangi bir işlem yapmam mantıksız olur. İsmi var. İsmini de geçiyorum. Yazar ID'si var. Bunu da geçiyorum. Ama bir year alanım var. Buradaki year alanım kitabın yayım tarihini bana söylüyordu. En eski olan kitabın yayım tarihi dediği zaman burada bir en eski, yani en düşük değer bilgisini aradığım için min fonksiyonunu kullanacağım. Parantez açtım. Hangi kolon üzerinden işlem yapacağım? Year kolon üzerinden işlem yapacağım. From books dedim. Şuradan aslında çalıştırdığım zaman yayım tarihi en eski kitap 1836 yılında basılmış. Yine aynı şekilde bu kitabın bilgilerini de istiyorum ben. Books dedim. Where koşul ifadesi yazacağım. Year eşittir 1836, 1836. Bakalım hangi kitapmış bu? Belki birden fazla kitap da olabilir. Tek bir kitapmış. Yüzbaşının Kızı. 1836 yılında çıkmış. Is available'da şu anda müsaitlik durumu da yokmuş aslında kitabın. Aslında kümeleme fonksiyonlarını da bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi group by ile beraber kümeleme fonksiyonlarını inceleyelim. Ne demiştik group by ifadesi? Bir gruplama yapıyor. Yani sonuç kümesini bir veya birden fazla kolona göre gruplama yapıyor. Genellikle de bu yukarıda yazmış olduğumuz ve şurada anlatmış olduğumuz kümeleme fonksiyonlarıyla kullanılır dedik. Şimdi bunlar için de bir örnek yapalım. Şöyle örneklerimi tekrar buraya yapıştırıyorum. Şöyle. Aynı isimde kaç tane öğrenci bulunmaktadır? Listeleyiniz. Hangi yazar kaç kitap yazmış bilgisini getiren sorguyu yazınız. Şimdi aynı isimde kaç tane öğrenci bulunmaktadır? Kaç tane öğrenci deyince benim aslında aklımda bir kümeleme fonksiyonu gelmesi lazım. Count, adet bilgisi, sayı sayma, satır sayma, count. Burada bir count ışığı yandı bende. Aynı isimde kaç tane öğrenci var? Şimdi isimlere göre bir gruplama istiyor aslında buradan bana. Yani bir sınıf düşünün, 3 tane Mehmet var. Bu Mehmet, 3 tane Mehmet aslında o sınıf tablosundaki öğrencilerin 3 tane satırını ifade ediyor. Mehmet'i yazacağım. Yanına da 3 ifadesini koyacağım. Niye? 3 tane satır var ama hepsi de Mehmet gibi. Gruplamayı bu şekilde kafanızda canlandırabilirsiniz. Şimdi select yazıyorum. Yine bir sonuç kümesi döndüreceğim. Bir veri döndüreceğim. Select'imi yazdım.
Şimdi count'umu yazıyorum. Sadece count'umu yazacağım şimdilik. From diyorum students. Şimdi bu ne yapıyordu? Bana sadece sayı döndürüyordu. Yani öğrenci tablomda kaç tane satır veri var? 50 satır veri. Kaç tane öğrenciyi buldum? İlk adımı tamamladım. Aynı isimde kaç tane öğrenci bulunmaktadır? Şimdi bakıyoruz buna. Count'tan sonra virgülümü koydum. Farklı bir kolon daha getireceğim. Hangi kolonu getireceğim? İsim kolonunu getireceğim. Çünkü aynı isimde kaç tane öğrenci olduğunu soruyor bana. First name'i yazdım. First name'i yazdıktan sonra bu sorgu şu anda benim için yeterli değil. Neden? Çünkü sen diyorsun ki bana sayı getirdin ama yanına isim bilgisini de koydun ama ben bunu neye göre gruplayacağım? Group by fonksiyonunda işte bu nedenle biz aggregation fonksiyonlarıyla beraber group by'ı kullanıyoruz. Kümeleme yapacağız. Bu sayıyı neye göre kümeleyeceğiz? Hangi kolona göre kümeleyeceğiz? Aynı isimde kaç tane öğrenci bulunmaktadır? First name'i yazdım. First name'e göre gruplayacağız. Şunu yaptığım zaman, bunu çalıştırdığım zaman şu gelecek benim karşıma. Aynı isimde birden fazla öğrenci var mı, yok mu? Kaç tane var? Hümeyra Zinnure'den iki tane varmış mesela. Tuğçe'den bir tane varmış. Bakalım Nurdan'dan iki tane varmış. Banu'dan iki tane varmış. Burada aslında bana üç tane Merve getirmiyor da alt alta. O Merve'leri sayıyor ama tek bir Merve getiriyor. Aslında verimi bir özet, pivot hale getiriyorum ben burada. 3 satırı saydırıyorum. Karşısına da o satırın karşılığındaki ismi yazıyorum. Group by'ım aslında buna yarıyor. Genel olarak, özet olarak bu şekilde ifade edebilirim. İkinci örneğimize bakalım. Hangi yazar çok kaç kitap yazmış bilgisini getiren sorguyu yazınız demiş. Şimdi yazar bilgisi ve kitap bilgisi ile ilgili bir alanlara ihtiyacım var. Bu da kitap tablomda vardı benim. Kitap tabloma select attığım zaman, şimdi alanları tekrar inceleyeceğiz. Üzerinde tartışacağız. Şimdi book ID'm var. Evet, güzel. Title'ım var. Bir de author ID'm var. Yani yazar bilgisini içeren bir kolonum var kitaplarımda. Şimdi kaç kitap yazmış? Yine bir count var. Yani kaç adet kitap yazılmış. Yani kitap tablomda kaç tane kitap var gibi. Ve bunların kaçını aynı yazar yazmış ya da kaçı işte birbirinden bağımsız yazarlar tarafından yazılmış gibi. Şimdi tekrar bir count alıyorum. Bütün satırlarımı saydırdım burada.
Bütün satırlarımı saydırdım. Daha sonrasında hangi yazar tarafından kaç kitap yazılmış bilgisini de bir yazar bilgisine ihtiyacım var. Yazara göre bir gruplama, bir saydırma işlemi yapacağım. Author ID diyorum burada. Group by ifademi yazıyorum. Bir gruplama yapacağım kümeleme fonksiyonuma karşılık olarak. Yine author ID yazdım. Şunu çalıştırdığım zaman arkadaşlar kaç kitap kaç yazar tarafından yazılmış. Mesela ilk yazarımız tarafından 3 tane yazılmış kitabımız varmış tablomuzda. Author ID'si 1 olan. İlk demeyelim, 1 olan. Author ID'si 21 olan yazarımız tarafından 3 tane kitap yazılmış. 13 olan yazarımız tarafından 2 tane kitap yazılmış. Aslında bu bilgiyi döndürüyorum ben. Genellikle dediğim gibi kümeleme fonksiyonları ile aggregation diye ifade ettiğimiz kümeleme fonksiyonları ile çalışıyor. Gruplama yapıyor, özet bilgi çıkarıyor. Saydırabiliyoruz. Toplama işlemi yaptırabiliyoruz. Toplam değeri getirebiliyoruz. Ortalama değeri getirebiliyoruz. Minimum, maksimum değeri getirebiliyoruz. Bunları da gördük. Ve bunları group by ile kullandığımız zaman da aslında bir gruplama, bir özet veri çıktısını alabiliyoruz. Bir having ifademiz var. Onu da anlatmak istiyorum şu anda. Having ifadesi group by ifadesiyle oluşturduğumuz kümeleme fonksiyonları üzerinden filtreleme yapıyor. Şimdi biz burada count oluşturduk ya, mesela saydırdık. Kaç tane aynı isimde öğrenci varmış. İşte hangi yazar kaç tane kitap yazmış bilgilerini getirdik. Yani kaç tanemiz aslında bizim şu highlight ettiğim alanlar. Having'de şu highlight ettiğim alanlara göre bir filtreleme yapıyorum. Yani having'de o kümeleme fonksiyonları üzerinden filtreleme yapıyorum. Where'den ayrılışı bu. Where'de biz normalde eşittir filtre, küçüktür, büyüktür filtreleri yapıyoruz ama burada aggregation fonksiyonlar, kümeleme fonksiyonları üzerinden filtreleme yapıyoruz. Şimdi örneklerle anlamaya çalışalım. İki tane örneğim var yine. Şunları yine yorum satırı haline getiriyorum. İki tire koyduğum zaman yorum satırı haline getir. Hiçbir şekilde çalıştırmaz Oracle tarafı. Şurayı biraz daha böyle yukarıya alayım. Aynı isimde ikiden fazla bulunan öğrencileri listeleyiniz. Şimdi üstteki örneğimde ben aslında öğrencileri isme göre filtreledim. Bunu aşağı alıyorum, tekrar çalıştırıyorum.
Bunu tekrar çalıştırdığımda zaten az evvel gördüğüm sonucu getirecek bana. Hümeyra Zinure isminde iki tane öğrenci varmış. İşte Banu isminde iki tane öğrenci varmış. Ama bana ne diyor? İkiden fazla bulunan öğrencileri listele diyor. Şimdi burada ben bir filtre yapmak zorundayım. Yani büyüktür 2 ifadesini kullanmak zorundayım. Ama şimdi count işlemi yaptığım için, yani bir saydırma işlemi üzerinden filtreleme uygulayacağım için az evvelki having, konuştuğumuz having giriyor. Yani kümeleme fonksiyonları özelinde filtreleme yapacağım. Group by'dan sonra having ifademi yazdım. Having ifademi yazdım. Having'den sonra benim buradaki kümeleme fonksiyonum neydi? Count'tu. Count'u kullandım. Büyüktür diyorum. 2. Yani 2'den fazla bulunan öğrencileri listeleyeceğim. Şurayı çalıştırdığım zaman bakalım aynı isimde 2'den fazla öğrenci var mıymış? Merve, 3 tane Merve'miz varmış. 3 tane de Kübra'mız varmış. Having kümeleme fonksiyonlarına filtreleme uygulamak için kullanılıyor. Bu. Özet olarak bu arkadaşlar. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. En az 2 kitap yazmış yazarları listeleyin demiş. Şimdi en az 2 kitap yazmış yazarlar ne demek? 2 ya da 3. En az 2 olacak. 3 de olabilir, 4 de olabilir, 22 de olabilir gibi. Biz bunu zaten öncesinde çalışmıştık. Aşağıya alıyorum yine. Şurayı çalıştırıyorum tekrardan. Bu benim hangi yazarımın kaç adet kitabının olduğu bilgisini getiren bir sorguydu. 2'den fazla, yani en az, özür dilerim, en az 2 kitap almış yazarları listeleyin dediği için yine bir having, çünkü kümeleme fonksiyonu üzerinden bir filtreleme yapacağım. Yine count'umu aldım burada. Güzelce count'umu kopyalayıp yapıştırdım. En az 2 kitap dediği için 2 de olabilir, 2'den fazla da olabilir. Büyüktür ve eşittir 2 diyorum. 2 de olabilir, 2'den fazla da olabilir. Burayı çalıştırdığım zaman bir kitap yazmış yazarları görmeyeceğim burada. En az 2 kitap yazmış yazarları göreceğim. Mesela bir ID'li yazar 3 kitap yazmış, 13 ID'li yazar 2 kitap yazmış gibi. Burada herhangi bir tek kitap yazmış yazarları görmeyeceğim. Çünkü having'de saydırma şartımı ona göre yazdım. En az 2 kitap. En az 2 kitap yazmış yazarları getirdim ben burada. Genel olarak having özelinde de bu şekilde konuşabiliriz. Dediğim gibi kümeleme fonksiyonları özelinde işlem yapıyor.
Having'den sonra bir order by ifademiz var bizim. Order by'da sıralama yapar. Azalan sıralama yapar, artan sıralama yapar. En son kullanılır. Having yazdıysak having'den sonra kullanılır. Having kullanmadıysak group by'dan sonra kullanılır. Örneğin yukarıdaki kaç isimde kaç öğrencinin olduğu sorguyu tekrar çalıştıralım. Burada select count aldık. First name isme göre gruplama yaptık. Çok güzel. Hangi isimden kaç tane olduğunu saydırdık. Ben bu sol taraftaki count ifadesini artan ya da azalan sıralama yaptırabiliyorum. Bunu da order by ile yaptırıyorum. Yani azalan sıralama yaptırmak için order by dedim. Şu count ifademi aldım. Çünkü şu kolona göre sıralama yaptırmak istiyorum. Azalan yaptırmak istediğim için desc ifadesini yazmak zorundayım. Bu da descending demek. Descending ve ascending olarak iki türlü sıralama var. Ascending de şudur. ASC olarak ifade edilir. Default'u budur. Hiçbir şey yazmazsanız zaten ascending olarak sıralar. Genel olarak. Ama descending yazdığım zaman şöyle çalıştırdığım zaman en çok kullanılan isimden en aşağıya kadar, yani en az kullanılan isimler gelir. Mesela az evvel de görmüştük. 2'den fazla bulunan öğrencilerin Merve ve Kübra'ydı. Onlarla başlamış çünkü en çok isim bunlarda var. Merve'de ve Kübra isimli öğrenciler var. Sonra Nur'dan geliyor, Banu, Esma, İrem vesaire vesaire geliyor. Aşağıya kadar gidiyor. N1'e kadar gidiyor burada. Order by ifademi bu şekilde kullanabilirim. Artan yapıyorum. Bu sefer tam tersi sıralama yapacak. Birden başlayarak aslında Merve ve Kübra'ya kadar gidecek. Şunu hiç yazmadım. Tekrar mesela desc'le çalıştırayım. Descending. Azalan sıralama yaptırayım. 3'ten başladı. İşte olmasını istediğim gibi azalan sıralama. Şunu yazmadığım zaman dediğim gibi ascending default'tur. Şunu yazmadığım zaman direkt artan sıralama yapar ve birden başlar. Gördüğünüz gibi. Hani sadece genel olarak biz eğer azalan sıralama istiyorsak desc ifadesini yazıyoruz. Diğer türlü ASC ifadesini genel default aldığı için yazmıyoruz. Aslında order by'ı da bu şekilde ifade edebilirim.